Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Evde hazırlayabileceğiniz çıtır çıtır bir künefe tarifiyle geldim. Üstelik bunu tavada yapacağız. Öncelikle şerbetini hazırlayıp soğumak için kenara bırakalım. Buz gibi soğuk bir şerbete ihtiyacımız var. Şimdi künefecilerde nasıl yapıyorlar çıtır oluyor, biz nasıl yapıyoruz yumuşak oluyor, biraz onlardan bahsedeceğim. Öncelikle iki yüz elli gram kadar yaş kadayıfa ihtiyacım var. Bunlar beş yüz gramlık paketler, bu şekilde marketlerde görüyorsunuzdur. E, yufkacıdan da alabilirsiniz. Yufkacılarda da satılır kiloyla. Gördüğünüz gibi bıçakla ben bunları kesiyorum. Ama isterseniz buzluğa atarsınız. Buzluktan çıkarttıktan sonra elinizle kolaylıkla da kırabilirsiniz. Bu da bir yöntemdir. Şimdi bunları tereyağıyla ovmayacağım. Hiç gerek yok. Sadece tavaya yerleştireceğim. Tavanın altını güzelce tereyağıyla yağlıyorum. Hatta bu benim elimdeki sade yağdır. Sade yağ çok büyük bir lezzet verir künefeye. E, künefecilerde de sade yağ kullanılır. Sade yağ nedir diye soranlar olursa buraya linkini ekliyorum. E, nasıl evde sade yağ yapabileceğinizi ya da satın da alabilirsiniz. Öğrenebilirsiniz. Öncelikle e, künefe için yarım ölçü, yani iki yüz elli gram e, yaş kadayıfın yarısını sadece alt tabanına yayıyorum. Daha sonra üzerine koyacağımız peynir benim Antep'ten aldığım peynir. E, burada Antep günleri olmuştu. Künefe peyniri satılıyordu. Aldım, buzlu, buzluğuma attım. Buzlukta muhafaza ediyorum. Evde künefe yapmak için bunları stokladım. Ben çok seviyorum künefeyi. E, bir de dışarıda yediğim künefeler benim boğazımı çok yakıyor. Yani bir dilimden fazla yiyemiyorum. Evde yaptığım daha hafif geliyor bana. Gördüğünüz gibi bu şekilde serdim ama kenarlarına koymadım. Eğer bu şekilde bir Antep e, e, peyniri bulamazsanız, yani künefe peyniri bulamazsanız, ki kahvaltıcılarda artık satılıyor bunlar böyle vakumlu halde. E, isterseniz oralardan temin edebilirsiniz. Dil peyniri de kullanabilirsiniz. Dil peynirinin sadece hafif bir tuzu var. Onu da göz önünde bulundurun. Hani yerken sizi rahatsız etmeyecekse. yüz elli gram kadar tereyağını diğer tarafta güzelce kaynatıp üzerinin köpüğünü aldım. Bakın köpüğü yok üzerinde. Ve bu şekilde e, üzerine gezdiriyorum. Tavadaki künefemin üzerine gezdiriyorum. Altı çok açık değil, e, çok kısık da değil. Çok kısık olursa da böyle çatır çatır çok kurur. Tabii bu bazen istenilen bir kıvam. E, ben size en son nasıl bir e, kıvam hazırladığımı göstereceğim yine. Altını şöyle spatula ile kontrol ediyorum. Kızardığına emin olduktan sonra tabakla çevireceğim. Şimdi biz bugün bunu teflon tavada yapıyoruz. Yapışmaz kalın bir teflon tava seçtim. Aslında benim künefe tabaklarım da var. Fakat künefe tabaklarıyla evdeki ocaklarda yaptığımız zaman kesinlikle ama kesinlikle altı yanıyor. Ne yazık ki yanıyor. Şimdi göstereceğim size künefe tabağımı da. Şimdi onların kullandığı ateş daha e, kalorisi az bir ateş sanırım. O yüzden uzun sürede pişiriyorlar.
Bizim evlerde, ocaklarda kullanmak için uygun bir künefe tepsileri değil bunlar. Fırında da yapıldığı zaman kabarıyor, hoş olmuyor. Yine ocağın üzerinde en garantisi. Gördüğünüz gibi künefe tabağım bu. Şimdi içine oturtacağım. Buz gibi soğuk şerbeti üzerine dökeceğim. Kadayıfım kaynar, şerbetim soğuk buluşturuyorum. Şerbetine limon ekleyebilirsiniz de eklemeyebilirsiniz de. Şekerlenecek bir şerbet değildir. Kısa sürede tüketilen bir tatlıdır biliyorsunuz. Şimdi biraz böyle güzelce hop diye çekecek bu şerbeti. Çektikten sonra dilimleyip sıcak sıcak servis yapabilirsiniz. İçindeki peynirin kalitesine göre uzaması da ona göre olacaktır. Dil peyniriyle daha çok uzuyor mesela. Ama dil peynirinin de biraz böyle tuzu belli oluyor dediğim gibi. Ama bundan rahatsız olmayan bir sürü insan var. Spatula ile kesiyorum. Servis tabağıma alıp şöyle içini dışını güzelce göstermeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi künefeyi çok kalın yapmadım. Bu künefecilerde satılan e, künefelerin kalınlığında ve çok sıkışık da değil. Dediğim gibi lezzeti çok hafif oluyor. Diğer künefecilerde yediğiniz hani boğazı yakıyor, yanında süt veriyorlar, efendime söyleyeyim böyle e, meyve veriyorlar, taze meyveyle dengelemeye çalışıyorlar. Hiç sizi rahatsız etmeyen tam tadında bir tatlı, çıtır çıtır üstelik ağzınızda çıtırtısı devam ediyor. İnşallah sizler de bu lezzetli tarifi denersiniz ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizlerle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.